Biz inceledik, baktık. En son bu safirleriyle ilgili iddiaları vardı. Hakikaten bunun e, arazide görmeden kesin bir sonuç diyemezdik. E, geldik, inceledik, gördük. İşte dolaştıkça safirleri görüyoruz. Tabii bunlar opak, belki bilimsel anlamda e, önemli ama gemolojik anlamda olanları daha küçük saydam olanları da var. İşte bu arkadaşlarımızın bulduğu alanları biz bilim adamları olarak onayladıktan sonra ülkemizin süs taşı potansiyeli çok daha güzel çıkacak. İşte Türkiye'de gerçek anlamda ve kristal yapıda safir oluşumları. Burası Milas Yatağan arasında bir bölge, Muğla iline bağlı ve bir boksit zonundayız. Bu boksit zonundan düşmüş büyük bir kütle, sanki laboratuvar gibi. Bakın bu boksit cevheri içerisinde şurada altıgen yapılı çok güzel safir oluşumları var. Safir oluşumları bakın meydana gel. Ha, bunların yanında tabii anahtar, muskovitlerimiz, biraz evvel gördüğümüz e, hematitler, spekülarit en güzel örneklerden biri ve en iyi anahtarlar. E, böyle bir anda son boksit ve zımparalaşma. Safirin güzelliği burada işte. Bakın şu örneklerin içerisinde hemen elinize attınız mı zaten yakalayabiliyorsunuz. Bu zaten zımpara madeninin e, sertliğini veren bu korundumlardır. Bunlar mavi renkli olduğu için safir diyebiliyoruz. Şimdi bizim hedefimiz böyle saydam e, gem kalitede yakalayabilmek ama mutlaka zımparalaşmış boksitler içerisinde arayacağız.
Evet.
Bu bölgede ona çok müsait bir bölge.
Biz Kocagülle kardeşler olarak Sedat, Şükrü ve Hurşit Kocagülle yaklaşık olarak bundan on sene önce süs taşlarına karşı çok büyük bir ilgi duyduk. Ve bu konuda ülkemizin her köşesini karış karış dolaşarak ülkemizdeki taşları ve gizli cevherleri ortaya çıkardık. Mesela Muğla bölgesinde safir taşının olduğunu ortaya çıkarıp ve bunu yayınını iki sene önce yaptık. Değerli Profesör Murat Hatipoğlu hoca, hocamız, gemoloji profesörü. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla orada bulduğumuz safir taşını hocamıza test ettirdik ve kendisi bu taşın safir olduğunu teyit etti ve bu taşı artık ülkemizin envanterine şu anda sokmak üzere ve bunu dünyaya ilan etmek üzere.
Muğla Milas bölgesinde e, bir zımpara yatağı bulundu. Yani çok eski tarihlerde yüz, yüz elli iki yüz seneye yakın bir zamanda zımpara yatağı bulundu diye bir haber yayınlandı. Aslında şöyle bir durum var. Oradaki zımpara yatağı mı yoksa safir yatağı mı? Çünkü Muğla Milas bölgesinde e, ilk defa safir olduğunu biz gördük ve bunu Sayın Profesör Hocamız Murat Hatipoğlu ile paylaştık ve kendisi de şu anda safirin olduğunu onayladı. Şu anda karatı yirmi dolarla beş yüz dolar, bin dolar arasına kadar değişebilir. Belki daha da yüksektir. O safirin kalitesine göre, yani şeffaflığına, berraklığına ve saydamlığına göre değişir. Ama önemli olan bu taşın bu Türkiye'de olması yani. Demek ki daha da iyileri var ve değerli bir taş yani.
Türkiye'nin yeraltı zenginlikleri arasında endüstriyel ham maddeler önemli bir yer tutmaktadır. Endüstriyel ham maddeler çeşitli olmayla beraber özellikle süs taşları ön plana çıkabilecek bir ekonomik rezervlere sahiptir. Bugün ülkemiz topraklarında kırk tür süs taşı tespit ettik. Bunların dünya piyasalarındaki değeri yaklaşık elli milyar dolardır. Ancak bunların süs taşı madenciliği olarak işletilmesi neredeyse yok gibidir. Özellikle üç tür süs taşı dünyada ülkemizi tanıtabilecek ve sadece Türkiye'ye ait taşlardır. Bunlar Muğla bölgesindeki Gem ya da Türk diasporları, Bursa Harmancık'taki Morjade ya da Türkiyenit, Erzurum Kop, Erzincan Keşiş Dağları'ndaki Kameralit kristalleridir. Bunlar dünyada sadece ülkemiz topraklarında bulunmaktadır. Ama bunun yanında özellikle Eskişehir kalsedonları, Ankara agatları, Balıkesir amatistleri ve buna benzer birçok yatak şu an işletmecileri beklemektedir. Yakın bir gelecekte bu elli milyar dolarlık ham madde ülkemiz ekonomisine parça parça katılarak dünyada adımızı duyurabilecek önemli bir rezerv oluşturacaktır.